Of.
Anne,
Efendim aşkım, efendim anneciğim.
Melek yok artık. O gitti. Şu anda cennette.
Hayır Melek burada. Buradayız işte, karşımdasın ya sen benim.
Benim adım Turna. Ben burada annemle yaşıyorum.
Turna değil senin adın. Melek. Sen benim kızımsın. Ben senin annenim. Benim adımı deftere yazmamışsın. Çünkü unuttun değil mi anneciğim? Unuttum anneciğim de. Yazacaktım unuttum de. Sen beni seviyorsun Melek. Nefret etmiyorsun annenden değil mi kızım?
Nefret etmiyorum ama sevmiyorum da. Çünkü sen benim annem değilsin.
Canım benim. Ağlayabilirsin. Ağlayabilirsin canım. Tutma kendini. Şule Hanım.
Mutlu musun? Benden daha iyi olduğunu düşünüyorsun değil mi? Ama değilsin. Benim yaptığım çok yanlış. Seninki çok mu doğru? İstesem şimdi gider seni polise şikayet ederim.
Edebilirsiniz. Ben cezamı çekmeye razıyım. Yaptığım şeyden bir an olsun pişman olmadım ben.
Ne kadar çok güveniyorsun kendine ya.
Bu çocukla neler yaşadınız? Neden bunca acıyı çekmek zorunda kaldı bilmiyorum. Belki kendinizce haklı sebepleriniz vardı. Belki hiçbirini kasten yapmadınız.
Derler ki annelerle çocukları sıcak suyla soğuk suyun karıştığı bir nehirde yüzermiş. Bazı anneler nehrin dışından onları kınayanlar yüzünden dibe çöker boğulurlarmış. Sıkıca sarılmakla canını acıtmak arasında incecik bir çizgi vardır. Her annenin çocuğundan bıktığı anlar olabilir. Bir kere bile olsun çocuğuna tokadı atmayı düşünmemiş anne yoktur herhalde. Kimse bilmez onların ne yaşadığını. Yine de kendi çocuğunuzu ölüme terk ettiniz siz. Ne yaşamış olursanız olun bu yaptığınızı asla anlayamıyorum. O geceyi hatırlayın. Bandırma'da. Hava o kadar soğuktu ki onu bir çöp gibi poşete koyup attınız. Onu tesadüfen bulmasam ne olurdu hiç düşündünüz mü? Annesinin gözü üzerinde olmasa bir çocuk hayatta kalabilir mi? Anneler gözlerini ayırırsa çocuklar ölür.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun ki? Anne bile değilsin. Üç gündür annecilik oynuyorsun diye bana ahkam kesip durma.
Öylece bırakıp gidiyor musunuz Meleği?
Ne oldu? Sıkıldın mı? Düşündüğün kadar kolay değilmiş değil mi annelik?
Seviyorum ben onu.
O zaman derdin ne?
Çünkü siz getirdiniz onu dünyaya. Siz öğrettiniz ilk kelimelerini. Bu kadar iyi kalpli olmayı siz öğrettiniz ona. O yüzden eğer Eğer sizinle olmak onu daha mutlu edecekse sizinle kalmasını isterim. Onu hala biraz olsun önemsiyorsanız, sevip koruyabilecekseniz ben razıyım. Benim tek istediğim Melek'in mutlu olması.
Çok geç. Melek beni istemiyor.
İsterseniz konuşurum onunla. Şimdi kafası biraz karışık ama belki zamanla yavaş yavaş aranızdaki bağı kuvvetlendirmenin bir yolunu bulabilirsiniz.
Sen kimsin ki? Melek beni istemiyor. Sevmiyor. Benim için öldü artık. Melek öldü.
Hayır, ölmedi. O artık benim kızım. Onun annesi benim. Alo?
Zeynep Hanım merhaba. Yalova'dan dönüyorum da aramak istedim sizi. Şule'nin eski komşusuyla görüştüm. Bir dönem Meleğe bakmış. Şey yani e, turnaya. Şaşırtıcı ama Şule'nin hakkında çok iyi şeyler söyledi.
Gitti o. Yani Şule. Gitti. Hayatımızdan tamamen çıktı.
Anlamadım. Şule orada mıydı?
Evet, buraya geldi. Turnayı almaya çalıştı.
Ama nasıl olur? Sarp apartmanın önünde nöbetteydi.
Bunların bir önemi yok artık Ali Bey. Kızından çok önce vazgeçmiş. Benim için öldü dedi ve gitti.
Siz vermeniz gereken son sınavı da verdiniz. Bundan sonra sadece turnayı düşünebilirsiniz. Çok iyi bir anne olacağınıza eminim.
Benim kapatmam lazım şimdi. Teşekkür ederim.
Anne.
Geldim canım.
Konuşabildiniz mi?
Anlatırım sonra.
Tamam. Ben aşağı ineyim de siz.
Resim yapmak ister misin? Resim defterini getireyim mi?
Olur. Anne. Biz hiç ayrılmayacağız değil mi?
Hayır bir tanem. Daha uzun zaman beraber olacağız.
Sonra? Sonra ayrılacak mıyız?
Sen büyüdüğün zaman, kocaman bir genç kız olduğun zaman. Ama öncesinde bir sürü şey başaracaksın. Ortaokul, lise, istediğin, hayalini kurduğun mesleği bulacaksın. Belki birine aşık olacaksın.
Yani... Yani ben gelin mi olacağım?
Belki anne bile olacaksın.
Çok heyecanlı.
Sanırım ondan sonra veda edeceğiz birbirimize.
Ben senden ayrılmak istemiyorum anne.
Daha çok uzun zaman birlikte olacağız. Çok çok uzun zaman. Yarın, yarından sonraki gün.
Ondan sonraki gün. Ondan sonraki gün.
Bir sürü yarından sonra. O zamana kadar senden hiç ayrılmayacağım. Beraber yaşayacağız, olur mu?
Olur. Birlikte ne güzel oyunlar oynarız. Çok...
Ha, hoş geldin.
Geldin anneciğim.
Hoş bulduk canım.
Ödevlerim bitmek üzere.
Aferin sana.
Nasıl oldu kardeşin?
İyi, daha iyi olacak.
Çok şükür geçmiş olsun. Ne zaman söyleyeceksin evi?
Söylerim şimdi. Yalnız evin eşyalı olması çok iyi oldu. Yarın işe başlıyorum ya, vaktim olmayacak.
Ödevim bitti.
Bakalım. Aferin sana. Yapmışsın hepsini.
Aferin benim turna kuşuma. Şimdi sürpriz zamanı.
Yaşasın. Biliyor musun anne, Sakar teyzem bana sürpriz yapmış.
Uzat bakalım kolunu. Bak.
Aa, çok güzel.
Ya beğendin mi? Güle güle kullan.
Evet.
Hem de en sevdiğin renk. Değil mi?
Evet, açık mavi.
Hı?
Çok güzel.
Dur bakayım şurada şey kalmış. Hmm.
Bak anne. Sakar teyzem bana ne yapmış? Hem de açık mavi. Çok teşekkür ederim Sakar teyze.
Güle güle kullan.
Anne nereye?
Bir şey mi oldu?
Anne.
Gel gidiyoruz.
Ben turnaya çorba yapmıştım.
Anne nereye ya? Anne. Anneciğim biraz yavaşlayabilir misin? Anne.
Özür dilerim bir tanem. Özür dilerim.
Nereye gidiyoruz?
Ha, Turna. Sana bir sürprizim var. Bugün bizim için ev tuttum.
İkimize mi?
İkimize.
Yaşasın.
Hadi evimize gidelim.
Anne biliyor musun? Bugün öğretmenimiz Alara'yla ve benim defterime sticker yapıştırdı. Başımızı okşayıp aferin dedi. Neden biliyor musun? Çünkü matematik sorusunu sınıfta tek ikimiz çözdük Alara'yla.
Aferin benim akıllı kızıma.
Sakar teyzem de bana bileklik yaptı. Ne güzel değil mi anneciğim?
Turna.
Heh. Bunu senden ödünç alabilir miyim?
Ödünç mü?
Belki okulda böyle şeyler takmana izin vermiyorlardır. Öğretmeninle konuşayım, tamam derse geri veririm sana.
Tamam.
Hadi evimize gidelim.
Olur. Burası bizim evimiz mi? Senle ikimizin.
Evet, burası bizim evimiz, ikimizin evi. Hadi düz devam et bak mutfağa. Devam. Buradan dönüyoruz sağa.
<gasps> Anne burası çok güzel. Bir sürü de dolap var. Burada yemek yaparız seninle. Makarna, omlet, pasta.
Sen ne istersen onu yaparız.
Anne, tabak bardak alalım mı?
Olur.
Rengarenk alalım. Sana sarı, bana mavi, Sakar teyzeme. Anne Sakar teyzem hangi rengi seviyor? Neyse ya, yarın kendine sorarız.
Burası da salon. Hı?
Kapıyı görüyorum.
Evet, beni görürsün gelirken. Sana bir şey daha söyleyeceğim, bir sürprizim daha var. İş buldum.
Ne işi?
Kuşları gözlemleyeceğim.
Çok güzel, en sevdiğin iş. Anne, beni de okul olmadığı bir zaman götürür müsün?
Olabilir. Belki bu hafta sonu gideriz.
Anne, bu ikimizin koltuğu olsun mu?
Olsun.
Burada oturur televizyon seyrederiz.
Bir tane de battaniye alırız.
Olur.
Şuraya da bir tane kitaplık.
İçine bir sürü kuş kitabı koyarız. Senin gibi ben de çok kitap okuyacağım. Ama kuş kitaplarını aşağı koyalım. Çünkü boyum yetişmez.
Tamam, aşağı koyarız. İki tane berjer alırız. Ortaya da bir abajur.
Onlar ne?
Berjer tekli koltuk. Kitap okumak için, abajur da lamba.
Olur. Bazen seninle kitap okuruz. Bazen ben de ödevlerimi yaparım.
Sakar teyzemle gelirim. Ona yemek yaparız. Hep beraber yemek yeriz sonra.
Hadi gel odana bakalım.
Odama mı?
İşte burası senin odan.
Benim mi? Tek başıma mı kalacağım?
Hı hı. Bu odayı istediğin gibi yaparız. Yatağı istediğin yere çekeriz. Bir tane çalışma masası alırız. Duvarları da istediğin renge boyarız.
Açık mavi.
Tamam, açık mavi. Tavana da yıldızlar yapıştırırız. Gece gökyüzü gibi pırıl pırıl parlar.
Anne. Kendim kalmasam. Senle uyusak.
Olur tabii. Ama odan hazır olduğunda bence burada kalmak isteyeceksin.
Ben seninle hiç korkmam ki. Anne. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki kızım oldun benim.
İyi ki annem oldun anne.
Hep böyle gülmeni istiyorum. Mutlu olmanı. Bunun için elimden geleni yapacağım.
Ben senin yanındayken hep mutluyum ki. Hiç ayrılmayacağız değil mi anne?
Hayır bir tanem. Hiç ayrılmayacağız. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim, canım.
Hı. Hadi bakalım. Ellerini yıka. Sonra da mutfağa. Tamam.